Türkiye'mizdeki de en genç volkanik de Hasan Dağı. Şu an bizim buradaki bu oluşum zaten bir yıldır devam ediyor. Aslında biz buna soğuk su gayzeri diyebiliriz. Aslında normalde gayzerler sıcak su gayzerleri olur. Hani normalde magmanın etkisiyle beraber buhar ve sıcak suyun etkisiyle yukarı çıkar ama burada şu an karbondioksitten dolayı bir su fışkırması var. İlk önce bu Hasan Dağı'nın etkisiyle bu karbondioksit gazları yeraltı suyuna karışıyor. İlk önce küçük küçük kabarcıklar şeklinde karbondioksit gazları yeraltı su içerisinde bulunuyor. Daha sonra karbondioksit gazının şiddeti artınca bunlar fışkiye gibi birden yukarıya doğru püskürtüyor yani suyu. Yani bu karbondioksit gazının suyun basıncını geçtiği zaman, yukarı tabakanın basıncını geçtiği zaman yukarıya bir püskürtmesi var. Yani şöyle düşünün, bir soda şişesini içi açtığımızda nasıl böyle bir fışkırıyor etrafa. Burada böyle bir oluşum var. Aslında biz buna soğuk su gayzeri diyebiliriz. Gayzer de şu an Türkiye'de hiç yok yani. Şu an buradaki bu oluşum aslında Türkiye'de tek. Yani burada gelip bir herkesin görmesi gerekiyor. Doğal bir oluşum. Şu an kuraklıkla boğuşurken, yani şu an sularımız da çekilmişken, yerel sular da çoğu da bitmişken ve şu an buradaki bu suyun devamlı periyodik şekilde devamlı yüzeye fışkırması, tekrar belli periyot şeklinde tekrardan aşağı inmesi gerçekten hani şu an bir jeolojik miras bence. Gelinmesi görülmesi gereken bir durum. Ve bu buradaki su tamamen yeraltı suları bitene kadar bence bu oluşum devam edecek. Volkanik bir arazi. Yani burada hidrotermal, jeotermal çıkışlar var zaten. Bizim bu bölgemizde Yani çoğu kuyudan karbondioksit gazları çıkıyor. Sıcak sularımız da mevcut. Yani çünkü burası hala Türkiye'nin en genç volkanik dağı Hasan Dağı, Aksaray'da. Yani volkanizmanın olduğu yerlerde zaten bu tür gayzerler olur. Şu an bizim burası Tuz Gölü'ne de çok yakın bir yerde zaten. Bölgemizde Tuz Gölü'nün etrafındaki kuyularda yeraltı sularımız azaldığı için ters yöne bir akış var yani. Şu an kuyularda bazı yani 300 metrelik kuyularda falan tuzlu suyla karşılaşıyoruz şu an bölgemizde de. Ve şu an bizim bu oluşumda da gayzerimizde de yani tuzlu su çıkıyor ve etrafında da zaten hani bu tuz izlerini görüyoruz yani. Bizim etrafımızda da zaten şu an kuyular açılmış mesela örneğin yanımızda hemen ayçiçek tarlasında gördük yani güneş enerji panelini kurmuşlar. Ama ve lakin şu an bizim kuyularımızdan da tuzlu su çıkmaya başladı. Yani şunu demek istiyorum, kuyu vurmak da çözüm değil. Şu an yeraltı sularımız gerçekten tükendi ve çok ciddi anlamda kuraklıkla karşı karşıyayız. Şu an gördüğünüz yani suladığına rağmen maalesef iyi bir verim de almamış. Yani sularımız azaldıkça azaldıkça ve seviyeleri düştükçe Tuz Gölü'nden ters bir akış da söz konusu. Yani çoraklaşmaya başlayacak. Etraftaki görüyorsunuz yani hani çatlamış. Yani artık verim bile alamayız. Yani kuyu açmak sorun değil. Yani hani biz sularımızı tükettikten sonra isterseniz 1000 metre kuyu açın, su yeterli güzel suyu alamazsınız. Yani demek istemem o ki gerçekten sularımıza sahip çıkmamız lazım. Bir 4-5 sene sonra şu anki mevcuttaki suları bile bulamayacağız açıkçası. Ve ciddi anlamda şu an bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Gürkan Bey ne zaman çıkar sence? O.